S G K'dan birden fazla maaş almak için şartlar neler, kimler alabilir? Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K, belirli koşulları sağlayan kişilere birden fazla maaş alma imkânı sunuyor. S G K uzmanı İsa Karakaş, köşe yazısında hangi durumlarda birden fazla emeklilik maaşı veya gelir elde edilebileceğini ayrıntılarıyla anlattı. Peki, S G K'dan çift maaş alabilmek için gerekli şartlar neler? Kimler birden fazla maaş alma hakkına sahip? Dul eşler için çift maaş imkanı. S G K mevzuatına göre, bir kişi hem kendi emekliliğinden dolayı maaş alabilir hem de vefat eden eşinden dolayı ölüm aylığı alma hakkına sahip olabilir. Özellikle dul eşler için bu uygulama büyük önem taşımaktadır. Örneğin, kendi emeklilik maaşı on iki bin beş yüz Türk Lirası olan bir kişi, eşi vefat ettiğinde eşinin ardından bağlanan yedi bin beş yüz T L'lik ölüm aylığını da alabilir. Böylece toplam geliri yirmi bin T L'ye ulaşır. Çocuklar ve anne babalara çift maaş hakkı. Vefat eden anne ve babadan dolayı çocuklara ölüm aylığı bağlanabiliyor. Eğer her iki ebeveyn de S G K'dan emekli maaşı alıyorsa, çocuklar her iki maaştan da yararlanabiliyor. Ancak, bu ödemeler belirli kurallara tabi tutuluyor. Yüksek olan maaş tam olarak ödenirken, düşük olan maaşın yalnızca yarısı bağlanıyor. Örneğin, annesinden beş bin Türk Lirası, babasından on bin Türk Lirası ölüm aylığı alan bir çocuk için, babasının aylığı tam olarak ödenirken, annesinin maaşı yarıya düşürülerek beş bin iki iki bin beş yüz Türk Lirası, toplamda on iki bin beş yüz Türk Lirası maaş bağlanıyor. Anne ve babalar ise, vefat eden çocuklarından maaş alma hakkına sahip olabilirler. Ancak burada da belirli bir hesaplama yöntemi uygulanır. Eğer anne ve babanın birden fazla çocuğu S G K kapsamında vefat etmişse, en yüksek maaş tam olarak ödenirken, daha düşük olan maaşın yalnızca yarısı bağlanır. S G K'dan birden fazla maaş almak için ne yapılmalı? S G K mevzuatına göre, bir kişi hem malullük hem de yaşlılık aylığına hak kazanmışsa yalnızca yüksek olan maaş bağlanır. Eğer maaşlar eşitse, sadece yaşlılık aylığı ödenir. Ancak, vazife malullüğü ile yaşlılık aylığına hak kazananlar, her iki maaşı birlikte alabilirler. Çift maaş alma hakkına sahip olan kişilerin S G K'ya başvuruda bulunması gerekiyor. Hak sahipleri, hangi maaşın bağlanacağı konusunda tercih yapabilir. S G K'nın ilgili mevzuatına göre, yüksek maaş tam olarak ödenirken, düşük maaşın yarısı hesaplanarak bağlanmaktadır.